Survival Türkçe'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bilgehan.
Ben de Mert.
MTA'nın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an öldüm ve düşüyorum. Dınını. <laughs> Öyle.
Oha oha abi.
Ben yine kötü yere düşüyorum. Ben ölüyorum.
Ne zombiymiş lan.
Ve öldüm.
Ölmedi gitti.
Ne güzel öldüm.
Önümde VIP arabası var. Bok yedim.
Kaç!
Hiç.
Kaç!
Biz kaçmayız kardeş.
Senin haritan var mı?
Yok.
Benim de yok.
Haritam olsa ben niye mal gibi dolanayım?
<laughs> Sen mal gibi mi dolanıyorsun?
Kutuya giderim. Kutuya giderim yavrum. Niye mal gibi dolanayım?
Sen hiçbir şeyin yok mu?
Aa geçti önüm. Uzim var. Lazımsa vereyim.
Aslında lazım da. Şu an ikinci planda daha.
Aa çanta buldum. Çanta buldum.
Ben kutuya çok uzağım.
Yaşasın. Sana nah kutu Bilgehan.
Ben öleyim mi? Öleyim. Ben ne yapayım ki burada?
Ben ne bileyim.
Ben öleyim.
Senin yerini ben kendi yerimi biliyorum. Senin yerini nasıl bileyim? Değişik.
Öldüm ben. Hadi ben ölüyorum.
Ama kutuyu nereye aldı bunlar?
Hadi görüşürüz.
Kutu yok. Çalmışlar kutuyu.
Bize kutu ver. Kutu ver.
Yoksa bunun içine mi soktular?
<coughs> Kutu yok mu?
Abi bok yedim diyecektim.
Burası neresi lan?
Tuttum. Bir şey diyeceğim.
De. <laughs> Tutan yok seni.
Bu Ropa soldado ne?
Kıyafet diye hatırlıyordum.
Bana da öyle geldi.
Aynen kıyafet.
Ve giydim. Ana karı oldum.
Köşeli parantez içinde F yazıyor muydu?
Aynen.
İşte kadın kıyafeti. Oradan da mı anlamadın kıyafet olduğunu?
Yapma ya. Yapma ya.
<laughs> Oradan da mı anlamadın kadın kıyafeti olduğunu?
Oğlum ben kutuyu bulmam lazım. Buradaki kutu komple mi gitti?
Bilmiyorum. <coughs> Ölüyorum ben. Ben <coughs> ölüyorum. Çok feci hastayım.
Biraz sonra ölürsün. İşim var şu anda.
Ölürsem kabrime gelme.
Tamam.
Gelme, istemiyorum. İstemem. Ölürken bile trip atıyor diye bir espri de yapayım.
Oo silahlara bak. M16A2 M203 isme bak. M4A1 G36A Galil Acı. Hangisi güzeldir bunlardan?
Galilece. G36 iyidir. G36 candır. Burada hiçbir şey yok.
Ama ben kullanmayacağım. Çünkü sen önerdin. Senin önerdiğin şeyler genelde kötü oluyor.
Tamam. Kullanma o zaman. Gör ebeninkini.
Görmezsem görürsün.
Görüşürüz o zaman.
Ben de çanta buldum yani. Çanta şeyse. Ha, kıyafet de buldum. Kıyafet neymiş? Oo, Ropa Soldado. <laughs> Aynı.
Aynı lan.
He.
Büyük nasıl benim kıyafetimi giyersin sen?
Sen kimsin ki senin kıyafetini giyiyorsun lan? Sen başkasının kıyafetini giydin. Aha, zombiymiş lan. Adam sandım ha.
<laughs> Hatta ağzına sıçıyordun değil mi?
<laughs> Adam sandım zombiyi. Bayağı çok.
Sıçtı halıya. <laughs>
He. Zombi. Zombi. Zombi.
Tamam sus lütfen.
Takıldı peşime zombi.
Aha.
Ama zombi nasıl geliyor? Çıkmış şeyin oradan dönmüş böyle köşeyi döndü geliyor direkt. Sen adam sanmandan ne sana? Zombi mi sana?
Beni de şu an kapıda bekliyor zombi.
<laughs> Ben burada değilim de. Evde kimse yok de.
Böyle ikimiz de birbirimizi göz ucundan görüyoruz.
<laughs> Bakışıyorsunuz.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Ama ses çıkmıyor ikimizden de. Kımıldamıyoruz da.
Burada ne var? Sadece pizza mı varmış? Kapının önünde silah bulmayı beklemiyorum ama.
Şerefsiz. Uzi'nin şarjörünü bir değiştiriyor. Sadece diye bir ses geliyor.
Ne gelecekti?
Şık şık diye gelecekti ama ne öyle?
Şık şık diye ne çekiyorsun sen arkadaş? Hı. Ne çekiyorsun lan sen? Sen ne çekiyorsun orada?
Bu VSSK ne? Nasıl bir silah?
VSSK mi?
He.
Daha önce hiç duymadım.
Ben de yeni duydum. Sen necisin?
VSSK.
Ne kullanıyormuş lan bu? Şuradan bana bir mermi ver.
Tabanca buldum. Aa, of. Of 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 of. Lan lan kaçamıyorum. Lan iyi ki bir vurayım dedim iyi ki. Öldüm. Bu ne lan?
Za.
Oha, iki tane zombi dövdü lan beni. Nasıl öldüm ben ya? Oğlum bir tane vurdum kaçayım dedim.
<laughs>
Kaçamadım. Çaldı dayağı bana.
Hazır yakalamışken bir şey yaptı sana.
Zombiden dayak yedim ya.
Dürttü.
Bir döveyim dedi herhalde. Tüm hıncını çıkardı. Ben de ne istiyorsun sen değişik. Oo, çok güzel yere düşüyorum. Oo.
Nereye düştüğünü biliyor musun ki sen?
Çöle.
Ha, pokuydun.
Za. Oğlum burada bir ton araba var lan.
Lan arabayı geçtim, kutuyu bulamıyorum ben daha. Nereye soktunuz ya bu kutuyu?
Kutu nerede biliyor musun? Kutu nerede sen biliyor musun?
Lan havaya mavaya mı koydular? Desem mi?
Hacı bak. Zombiden silah var ya, onu öldürseydim zombiyi silahlarını alacaktım.
O ne lan?
Zombi de çok güzel silahlar düşüyor.
Diyorsun.
Aynen öyle.
Zor ölüyorlar ama.
Tabancayla şey, tabanca diyorum ya, silahla.
Leçe ne la? Leçe.
Silahla vurursan hani mesela Uzi var ya, Uzi'ni kullan.
Kullan dedim. Yemek suymuş. Kullanacağım aynen.
Uzi'nle birini vur.
Bir tanesini mi?
Zaten bir sürü silah var. Aynen.
Tamam. Ben bir tane bulayım şuradan.
Vur bir tane. Uzi'yi atarsın zaten. İyi silahlar çıkıyor. Ben kopturacağım, öyle başka çarem yok.
Şey.
Kop kop kop. Dıt dıt.
Oğlum ben de buradan şeye mi gitsem? Yapacak bir şey yok.
Nereye gidiyorsun değil?
Naraya.
Nereye de buluşalım mı? Saat 2'de.
Hadi lan gel. A2'ye.
2'ye ne? Hiçbir şeyim yok. Koşarak geliyor.
Lan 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 lan. Oha. Bu kadar yüksek miymiş bura? Az daha aşağı atlıyor.
Ben bu köprüyü ilk defa kullanacağım. Bunun için çok heyecan. Buraya ne yapmışlar lan?
Heyecanlıyım.
Oğlum buraya ne yapmışlar? Nasıl bir köprü yapmışlar? Tren yolunun üstüne köprü koymuşlar, bir de şey koymuşlar.
Sen
Çıkabilmek için rampa koymuşlar. Bu nasıl bir köprü? Burası köprü değil.
o özel yapım bir köprü.
Kandırıyorlar.
O özel yapım bir köprü.
İnanmayın.
Yani nasıl diyeyim? Sadece bu oyuna özel.
Kimse gelmiyor değil mi arkamdan lan? Toto'yu kullanmam lazım.
Ben arkan. Ananın. Hangi şerefsiz sıkıyor?
Yo yo yo, dur dur dur, gitme gitme.
Hangi şerefsiz sıkıyor bana? Hangi şerefsiz?
Ne sıkıyorsunuz lan?
Göster kendini lan. Değişik.
Hop hop.
Öyle bir kaçışım var ki sanki şey.
Buradan da atlar mıyım buradan?
Tarzanım.
Atlarım ya. Aa, vallahi atladım. Helal bana. Aa, burada şerif yeri vardı. Hemen oraya gideyim dur.
Bak şimdi gidip öleceğim.
Kim ölecek lan? Kim?
Tabii ki de sen.
Araba buldum. Araba buldum. Seni alayım mı?
Eşyan var mı ki? O kim lan?
Yok. Bir motor.
Ha adammış lan o. Ana.
Kafasına, kafasına sık.
Öldürdün mü lan?
Yok. Gene yok.
Eşek südüğü. Tamam.
Silah aranıyor. Şerif'in yeri yok mu lan yoksa burada?
Nerede bu?
Eğer yoksa var ya.
Bak yolu.
Aynen öyle. Öyle.
Adam yok lan. Adam kayboldu. Hii, arabayı çekmiş şerefsiz oraya. Arabanın arkasına siper almış.
<coughs> O zaman seni görmüş olabilir.
Arabası da full galiba.
Bu ne lan, bu binayı ilk defa görüyorum.
Ateş ediyor. Ateş ediyor. Bana mı ateş ediyor?
Yok, bana ateş ediyor. Oradan beni gördü, bana ateş ediyor.
Beni nasıl görsün ha? Öyle bir yerdeyim ki. Dağ var.
Öyle bir yerdeyim ki.
Dağın bitiminde yol var. Adam yolda. Arabanın arkasında. Adamı kaybettim.
Ulan ya. Ulan ya.
Adamı kaybettim. Poku yedim.
Araba buluyorum bu sefer de çalıştıramıyorum.
Araba geldi, araba geldi.
Şerefsiz vurdu.
Aha köpek geliyor.
Piç, niye vuruyorum?
Kaç. Lan. Hop.
Hak etti o.
Öldün.
<laughs> Yeni mi görüyorsun?
<laughs> Evet.
Allah canını almasın.
Çöp kamyonu. Full boş. Oğlum şu zombinin birini öldürsem var ya. Ben köşeyi dönerim ama köşeyi dönmek için silah lazım. Onu vurmak için bir de silah.
Ne buldum tahmin et.
Ne buldun?
İsmini unuttuğum bir yarış arabasını gördüm şu an. Kesin klanındır, bakmaya üşeniyorum. Ve araba çalışıyor.
İn. Beni al.
Ha. Lan klanın arabasıdır diyorum da beni al.
Nasıl çalışıyor diyorsun? Binmedin mi?
Bilmedim lan, çalışma sesi geliyor.
Ha.
Ha, malın biri vurdu beni.
<laughs> Ben de çok kötü yer.
Tümbük. Vurdum da eline ne geçti. Kutuya kerkiniyordum.
<laughs> Aa, el bombası mı lan bu? Yok değilmiş. Çok heyecanlandıydım. Zombiyle el bombasıyla zombi avlayacağım diye heyecanlanmıştım. Hayır.
Buna ne lan? Abi atacağın yere tüküreyim.
Kıyafet buldum.
İyi.
Aa, iki taneymiş.
Nereye atmış?
Hacı birini sana getireyim mi kıyafeti?
Ya bir git.
<laughs>
Getire getire kıyafet mi getiriyor?
He. İşte fakir ne yapsın, ne getirsin? Ben de garibinden mi kokuyor?
Şimdi ben şuradan araya 51'e bir ineyim. İneyim bakayım araya 51'e. Aha, Patriot gördüm. Kafasına ineceğim.
Beni al.
Hii, İçerideymiş. Patriot.
Beni al.
Aa, araya 51'e şey gelmiş. Kutu.
Vardı zaten.
Hayır yoktu.
Vardı.
No.
Vardı lan.
Lan bir sürü uçak patlamış yer araya 51 miydi?
Yo.
O zaman buraya uçak şey gelmiş. Kutu gelmiş.
<laughs> Olan ya.
Çünkü burada yoktu.
<coughs> Buradan bir can şeysi alayım gidiyorum. Ulan bir tek kıyafet bulabildim.
Hii, araba geldi. Sıçtım, sıçtım, sıçtım. Ha, gördü.
Heh.
Bok boncuk.
Heh. Öl lan öl. Geliyorum.
Baba baba baba.
<laughs> Ne yapıyorsun? Öldün.
Hadi lan, çalıyordum arabayı.
<laughs> Vum diyor.
<laughs> Şerefsiz.
Bir de vum diyor ya.
<laughs>
<laughs> Ulan ya.
Bu ne lan? Havada titremeye başladı.
<laughs>
<laughs> Oğlum araba gitmedi lan. Bastım gaza hayvan gibi.
Çok geç bindi be.
Demeyecektin işte. Diye iyice şey yapacaktın.
Ben senin gibi profesyonel değilim, kusura bakma.
O yüzden kaçırdın.
Adam beni gördü. Direkt şey yaptı. Arabadan indi, silah eline aldı. Salak kendi de şaşırdı. Buna ne lan?
Silah eline aldığı için mi şaşırdı? Oha!
Yok ben arabaya doğru koştum ya direkt.
Uçtum.
Ama benim ölmem çok saçma oldu. Adam ne ara eline otomatik silah aldı. Elinde sniper vardı.
Kardeş onlar alabilir. Ben şu an
Ben onlara başka bir şey vereceğim.
şey biliyor musun? UFO'yu biliyor musun?
Biliyorum.
Böyle, ha işte oradayım ben.
Orası çok uzak bana.
Barın kapısında duran o totem.
Ben şeydeyim. X harfi var ya benzinlik.
Totem.
Onun hemen X harfi var benzinlikte.
Ne?
Dönüyor.
Aa, tanıdık geliyor ama
Yolun devamında yıkık köprü var.
hiçbir faydası olmadı onu söylemedim.
Neyi?
Köprünün olduğunu. Ve burada bir M14. Exo Garra neymiş?
Buna lan yeni bina eklemişler.
Oha!
Lan
Ne buldum biliyor musun? Büyük bir pençe.
ne buldum? Pençe mi?
Aynen öyle. Ama pençenin olduğu eli vurmuyor. Zor vurdu. Vay be.
Şu anda beynimin içine ettin biliyorsun değil mi?
Ay elimde kaldı. Bakta kaldı pençe. Lan kocaman bildiğin pençe lan. Eline taktı.
Oha.
O ne? Aa, kuşmuş lan.
O zaman ne yap biliyor musun? Sen o pençeyi al. Aha ne buldum tahmin et.
Tahmin.
Tahmin et dedim.
Tahmin dedim ben de işte. Ne oluyor lan önümde?
Ne buldum biliyor musun?
Ne buldun?
Elektrikli testere.
Diyorsun. Yanlış mermi.
Bandolera ne la?
Bandolera mı? Ben hiç duymadım öyle bir.
Çantaymış. Allah canını alsın. Bu ne lan? Bok torbası gibi.
<laughs> Hacı. Araya 51 basacağım M14'le.
Ne yaparsan?
Görük.
Sniper'la geziyor adam burada, dikkat et.
Görük. Şu an arayanın şeylerindeyim. O rüzgar güllerinin oradayım. Görük basıyor mu basmıyor mu?
Tamam ölürsen görürüm.
Ama bastım mı sonuçta?
Ben de bastım.
Ölsem de bastım mı?
İki kere bastım.
Ama sen git yanlış yere bastın lan, orası araya değil. Şey, havaalanına gidiyorsun araya diyorsun.
Ha doğru.
Ateş ediyor bana.
Ama ben oraya 51 olarak gitmiştim.
Önemli olan niyet.
Tek attı. <laughs> Tek attı adam.
Öldüm mü lan?
Adam tek attı.
<laughs> Bana bari 3-5 mermi sıkıyordu, ondan sonra ölüyordum ben.
<laughs> Adam tek attı. Silah sıktığını duydum da nereden sıktığını görene kadar adam tek attı.
<laughs> Vay.
Bakıyorum etrafa yok. Koşuyorum, ne yapayım? Dursam öleceğim kesin. Bari koşayım dedim. Koşayım, koştum gene öldüm.
Arabasını alacaktım, alamadım ya.
Ya burası nedir ya? Burası nedir? Ne?
Orası nedir?
Bu espri çok yapıldı. Çok da dalga geçildi. Çok da kötü oldu. Yani bunu tekrar niye yapıyorsun? Niye hala gündeme getiriyorsun? He?
Şimdi şurada bir çalışan araba bulsam ne güzel olur. Ama önce harita bulmam <laughs> lazım.
Ben diyorum espri diyorum. Sen ne diyorsun ya? Sen ne değişik adamsın ya.
Konumuz o değil. Lütfen.
İşte tamam, güzel espriydi. Güleyim mi?
Gül lan.
Hah. Yeterli mi?
Senin için yeterli.
Eyvallah. Ben neredeyim?
Benzinliği patlatmaya karar verdim.
Paraşüt açtım, daha düşüyor. Heh. Oğlum ben paraşüt azıcık ilerleyecektim ya. Çok düştüm. Çok düştün, az çek.
Bu ne abi?
Çok düştüm.
Abi burada araba oluyordu.
Gel beni öldür. Biz daha buluşacak değil mi? Biz daha buluşacak. Bugün buluşuruz.
Haritaya bulak da buluşmamız kalsın.
Biz daha harita bulacak değil mi? Biz daha harita bulacak.
Burada bile araba bırakmamışlar. Burada bile araba bırakmamışlar. Daha ne diyeyim?
Sen neredesin lan?
Söyleyemem.
Ben ölmeyeceğim. Ben ölüyorum. Ben ölmeyeceğim. Karar veremedim. Bir suyun yanında bir gidiyorum.
Tünel var ya, kapalı girişi.
Gidip bir geliyorum. Evet.
Oradayım.
Bayağı uzaksın bana. Ben en alttayım.
O tünelin üstündeki yoldan devam etsem güzel bir kutu mutuya bir şey denk gelir miyim ki acaba?
O tünelden devam et. Git git git. O yolu tamamen, yani o yoldan sapmadan git. Böyle şeye doğru gidiyor. Aşağıya doğru iniyor o yol. O yoldan gittiğin zaman bir yerleşim yerine rastlayacaksın. Zaten tanırsın.
Tünelin içinde yol var lan.
Nasıl lan?
Tünel o kapalı ya normalde.
He.
Yürüyerek gidebiliyorsun, açık. Vay vay babayın düşmanlarının en sonunu kapatmışlar.
Allah Allah. <laughs> İşte o yolu takip et hacı. Geç yan tünelden geçiyordur oranın. Geç oradan, takip et, git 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 o yoldan. Zaten tanırsın gittiğin yerleşim yerini. Anlarsın nerede olduğunu, bilirsin. Havada AK'ye duruyordu, gitti.
Seni görünce kaçtı.
Yalnız şey geldi aklıma bir. Geçen beni öldürdüydü adam. Şuradan mı ne duruyormuş? Bir kutuya gittim. Kutudan eşyayı alır almaz çat sıktı, öldüm.
O dedi de eşyalar alıyorsun, ondan sonra bir yandan taramaya başlıyor, ölüyorsun, mal gibi kalıyorsun ya, o çok kötü.
Şu an kutu yok.
Ya ne oldu? Nasıl bir duygu?
Kutu yok lan burada.
<laughs> Ya kutuların hepsinin yeri değişmiş.
Kutu yok.
<laughs> Nah sana kutu.
<laughs> Ben burada yemek gibi kaldım.
Sana nah kutu.
Burada yemek gibi kaldım böyle. Kutu yok. Ne yapayım? Ben buraya koştum kutu var diye.
<laughs> Arayacaksın. Arayacaksın evladım. Kutu yok diye bir şey yok. Kutu yakındadır, sen göremiyorsun.
Bu patlayan helikopterin envanteri açılıyor muydu?
Aa, aşağı düştüm.
Açılıyor ama boş. Tabana kuvvet.
Aşağı düştüm ama canım hala 20.000 gözüküyor. Ama inmiştir. Ama ve lakin. Oğlum bu yol ne lan, böyle dönüyor?
Dönecek. Aşağı doğru iniyorsa doğru yoldasın. Dediğim yoldasın.
Niye? Niye?
Heh işte öyle.
Sağa döndü böyle.
Sağa mı döndü? Sola dönmesi gerekiyordu ama.
Sola dönmüyor.
Aşağı gidecektim böyle. Allah Allah. Benzinlik.
Bu ne lan? Trafo murafo var burada.
Bilmiyorum. Zıplayarak gideyim de adam zombi sansın beni.
Aa, tekne var. Tekne buldum da teknenin.
Lan şu kapıya bir bak <laughs> Allah Allah.
Dur bakayım da geleyim. Abo. Geliyorum ben.
Dön dön dön, tamam git de gel. Lan lan lan, orada bir şey var mı? Ne olur ne olur olsun ya. Dolanıyorum böyle. A, dur buldum. Boş. Ya. Aha, havada AK. Bari bunu alabileyim lütfen. Gözükmüyor ki. Gözükmüyor ki. Ulan. Ulan ya of. Aha, kıyafet buldum. Kıyafet. Adam atmış. Trajedi ne? Trajedi caca. Aynı kıyafet zaten. Benimkiyle aynı. Ne yapayım ben o kıyafeti? Benim kutu bulmam lazım. Koşalım bakalım. Ama şöyle bir şey var ki kutu burada yakında yoktu. Az önce geçtiğimiz yerde kutu vardı. Değiştiyse nereye koyuldu lan bu kutu? Mert de gelmedi. Oğlum kutu nerede lan? Aa, burada araba mı lan o? Araba var. Vallahi araba. Vallahi. Koş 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 koş. Araba gördüm, araba. Yoksa araba değil mi lan o? Araba değilmiş ya. Odun yığınıymış. Araba sandım. Neyse. Burada araba var. Ağzından sıçmışlar arabanın ama var yine de. Çüş, full boş. Full boş araba mı olur lan? Full boş araba mı olur? İnsan bir tane içinde bir şey bırakır. Her şeyini sökmüşler. Orada ne var? Mavi şey falan.
Alo.
Alo.
Geldim.
Radyatör buldum.
<laughs> Bir şey diyeceğim de neyse.
Aa, GPS. Bir şey demesen. GPS'im var benim artık.
Ne işine yarayacak, ne işine?
Önümü görüyorum. <laughs> Daha ne olsun? Allah Allah. Hacı bir tane radyatör.
Önünü gördün de ne oldu yani, bana anlat onu.
Senin gibi şuursuz şuursuz dolaşmayacağım artık.
Yo, ben önümü <laughs> görüyorum şahsen gidiyorum. O ne lan, tekne mi?
Sen önünü görüyorsun.
Oha.
Ben öbür tarafı da görüyorum. Yan sokağı da görüyorum. Aha bak, araba işareti var orada. Oraya şimdi bir bakarım, hiçbir şey bulamam ama yine de gördüm orayı. Neyse, oraya sonra bakarız.
Ben de arada aksiyon yapıyorum kendi kendime. Elektrikli testlerimi çıkarıyorum, azıcık çalıştırıyorum.
Sen aksiyonu anladığın bu mu?
Evet. Çünkü daha fakırım.
Ya fakir, ben fakırım. <laughs>
İyi ki o yolu dolanmamışım. Aynı yere etmiyormuş ikisi de.
Hoşmuş.
Bu ne lan, tünele geldim ben. Oha.
ATV var.
Oh. <laughs> Oğlum burada bir tünel var. Ondan sonra şurada bir tünel var. Şurada bir tünel var. 3 tane tünel var.
Bir tane tank yuvası var.
Bak, ortadaki tünel kapalı. Soldaki tünel açık. Sağdaki tünelin içinde göremiyorum.
Sen ne yap biliyor musun? Al o elektrikli testereyi kafana sok. Öl.
Ben yapamam. Sen yapabiliyorsun sadece.
Gel yap.
Aa, soldaki de kapalı.
Gel yapacağım.
Diyecektim, açık mı ora?
Aha, bir şey mi buldum? Ya bir şey yok ya. Ya bir şey yok. Ya bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Cevapla.
Lütfen şuraya bir motosiklet saklasın.
Lan saklıyorlar da ne oluyor?
Full.
Boş.
Yok, full saklasın diyorum lütfen. Yanlış anlama beni.
Gidiyorum ben.
Git lan.
<coughs> Şöyle gideyim. Bak ne öyle. Ne öyle.
Adres ver de gelip seni öldüreyim, canım sıkıldı.
Gel ulan. Gel. Burası ne?
İkiye bak, ikiye.
Burası ne lan? Aşağısı.
<laughs> Aşağı mahalle.
Sol alt he. Sol alt. Gel ulan. Gel FBI'nin yanı gel.
<laughs> Tekel bayi arkana alıyorsun.
Şerif'in yerinin böğründe. Şerif'in yerinin böğründe hemen. Gel. Ahan. Bir yer buldum. Şey lan.
Abi ne saçma yerlerde geziyorum ben ya. Hiçbir şey bulamadım.
Ben daha saçma yerde geziyorum lan.
Aa.
Ben de şehir mi buldun?
Şehir buldum, şehir buldum. Sus. He. Oh my god, burada kutu vardı. O ne lan? Aa, araba. Ağzına tükürdüm, gel buraya.
Dönünü. Ulan şimdi biri çıkıp öldürse harcadığı mermiye yazık. Bir tek şeyim var, radyatörüm var.
Abi. Benim süremediğim var ya o. Allah canını alsın.
Senin süremediğin mi? Hangisi o?
Hot knife.
He, ho, he.
Dümbük olan ama düzgün olan değil.
Evet.
Ve bunun tekerleklerinden patlak. Dürtmüşler bunu abi.
Geçmiş olsun. Ben hiçbir şey bulamadım.
Adam geldi geçti yanımdan, kutuya gidiyor. Bekle lan şerefsiz.
<laughs> Bekle beraber gidelim de.
He öyle diyeceğim. Yakalayayım, testereyi sokacağım.
<laughs>
Sen nereye gidiyorsun? Değişik.
Ben de bilmiyorum.
Şimdi seni bir testeremle tanıştırayım. Adam pro yalnız. Aa, yavaş koşuyor benden. Nasıl oluyor bu? Hello. Yetiştim adama.
Çantası falan ağırdır belki, bilmiyorum. Envanterinde çok malzeme oluyor.
Ne gördün? Çantası yok bende. Gözükmüyor.
Belki yani çantayı aldıktan sonra kıyafet giydiyse gidiyor ya.
Ne gördün? Ne gördün dayı?
Ne öreyim, sen ne ördün?
Öldürdüm. <laughs>
<laughs> Yazıyor altta.
Ağzını burnunu kırdım vallahi. Ah.
Ne yazıyor? 10 lan.
M16 buldum.
Sağda yer var. Oğlum sen nasıl buluyorsun lan? Ben niye <laughs> bulamıyorum?
Huey. Ben kutsanmış kişiyim. Aha.
Sıçılmış.
M16 mı oldu? M16 mı oldu? Oh oh. Abi şu ne?
Oradaki ne? Lan araba mı? Araba buldum.
Sana ne araba?
Ney? Araba.
Abi kutu nerede? Lan burada bir kutu vardı. Kaldırdınız mı onu da?
Mesela. Bilmiyor.
Abi hayır. Olamaz. Buradaki kutuyu kaldırmışlar.
Aynen. Bilmiyor lan arabaya. Araba sağlam.
O zaman sağlam değildir.
Sağlam lan her şeyi. Tekerler patlak olabilir ama patlamış hani patlamış falan olsa şey olur, yazmazdı ismi.
Nereden? Nereden? Patlamıştır.
İsmi yazmazdı. Az önce ismi yazdı. Bak ismi yazıyor. Hala ismi yazıyor. Ya ben gidiyorum, bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ne? Allah Allah.
Şu anda var ya özürlü gibi geziyorum. Kutuyu kaldırmışlar.
Ben daha özürlü gibi geziyorum işte.
Anam.
Sorun.
Anam.
Anam.
Kamyonun lambaları açık.
Ne?
Kamyonun lambaları açık. Çalışıyorsa... Ay, pff, kim açtı bunu ya?
<laughs>
Sevindim bir de gittim.
Benim kadar sevinmiş olamazsın. Ağacın ortasına koymuş adam, belki hani gizliyor sandım. Full sandım, bir bindim, şey binemedim daha doğrusu.
Oh my god, kutu buldum.
Ben binemedim bile, binemedim.
Boş.
O kadar kötü.
Bu da boş. Kutular boş lan.
Kutular nasıl?
Ama şey değil. Şey değil. Büyük kutu değil. Yarım kutu.
Yarım kutu mu?
He.
O nasıl?
Yani aldığımızda böyle uzun ya. Onun yarısı kadar düşün.
He.
Ama içi boş gösteriyor. Hatta var ya, kutunun içini gösteriyor mu? Ondan bile şüpheliyim.
Aa bu ne lan, zombi mi o? Adam var. Aa.
Bu ne abi? Abi o ne?
Oo, biriyle sniper'a kapışıyorlar. Aa beni gördü ya. Öldürdü.
Oy.
Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler.
Aha.
Beğenip abone değilseniz abone olmayı unutmayın.